Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Birinci dönem ikinci yazılı çalışmalarının 12. sınıf toplamda 3 tane yazılı çalışması gelecek. İlk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda klasik sorular olacak ve bu videomuzun seviyesi temel ve orta düzey, toplamda 12 adet sınav sorularından, sınavda çıkabilecek sorudan oluşacaktır diyelim. İkinci videomuz orta ve ileri. Üçüncü videomuzda beceri temelli yeni nesil test dediğimiz yeni nesil tipteki test soruları olacaktır diyorum arkadaşlar. Bu bir. İçindeki konular trigonometri olacak. Bakın trigonometrinin 12. sınıf düzeyi olacak. Bir de belki bazı arkadaşlar geçmiş olabilir ki çoğunuzun geçmesi lazım zaten. Dönüşümler konusu olacaktır diyorum. 8 sorumuz trigonometriden, 4 sorumuz da dönüşümlerden oluşacak. Toplamda 12 soru mevcut. Tabi dönüşümlere geçmeyen arkadaşlar zaten yapmasınlar diyelim. Bugünün PDF aşağıda açıklamalar kısmı mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz. Çözümlü PDF de aşağıda mevcuttur. Onu da indirip izleyip çözebilirsiniz diyorum. Eğer videoyu beğenirseniz de, yani beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın arkadaşlar diyelim. Ve ilk sorumuzla başlamış olalım. Dediğim gibi sınavınızda temel seviye soru olabilir, orta seviye soru olabilir, ileri seviye soru olabilir. Sadece bunu değil, hepsini çözmeniz sırayla yararınıza olacaktır diyorum. Ve ilk sorumla başlıyorum. Diyor ki kosinüs x 2 bölü 5 olduğuna göre kosinüs 2x kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar kosinüs 2x bakın bu açının 2 katı. Demek ki ben yarım açı yapabilirim. Kosinüs 2x 3 şekilde yarım açıda çevrilebiliyor. 1, 2 kos kare x eksi 1, 2, 1 eksi 2 sin kare x, 3 kos kare x eksi sin kare x. Benim elimde kosinüs x varsa ben 2x elde edeceksem tabii ki de ilkini kullanırım. O zaman hocam kosinüs 2x eşittir 2 çarpı kos kare x. Kosinüs x 2 bölü 5'ti. Bunun 2 bölü 5'in karesi eksi 1 demektir. Eşittir 2 çarpı 2 bölü 5'in karesi 4 bölü 25 yapar. Eksi 1'dir. 4 çarpı 2 8. 8 bölü 25 eksi 1 olacak ve payda eşitlersem 25 çarpı eksi 1 eksi 25. 8 eksi 25 bölü 25'ten sorumuzun cevabı eksi 17 bölü 25 olarak bulunur. İlk sorumuzun cevabı eksi 17 bölü 25'tir. İkinci sorumuz sinüs 33 bölü sinüs 11 eksi kos 33 bölü kos 11 ifadesinin eşiti nedir diyor. Aklınıza gelen ilk şey tabii ki de payda eşitlemek. Burayı kosinüs 11 ile, burayı sinüs 11 ile genişletirsem birinci ile birinciyi çarptım, yani pay kısmını çarptım önce. Sinüs 33 çarpı kosinüs 11, ortada eksi var. Sonra yine aynı şekilde pay kısmını çarptım. Kosinüs 33 çarpı sinüs 11. Hocam paydamız da bizim çarpımdan dolayı sinüs 11 çarpı kosinüs 11'dir. Eşittir.
Sin çarpı kos, kos çarpı sin. Ve ortada eksi olduğu için bu arkadaş sinüs a eksi b'nin açılımı, yani sinüs 33 eksi 11'in açılımıdır. Benim paydam da sinüs 11 çarpı kosinüs 11'dir. Eşittir. 33 eksi 11'den burası sinüs 22'ye bölü paydamız. Sinüs 11 çarpı kosinüs 11. Sinüs 22 de yarım açıdan 2 çarpı sinüs 11 çarpı kosinüs 11 olarak bölüşür. Yani ne anlama geliyor bu? Sinüs 2x eşittir 2 çarpı sin x çarpı cos x'tir. Kural bu. Bölü paydamız sinüs 11 çarpı kosinüs 11'e gitti gitti. Geriye sadece 2 cevabı kaldı. İkinci sorumuzun cevabı da 2 olarak bulunuyor. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki ABC üçgeninde AB kenarım 8'e, AC kenarım 10'a eşit olduğuna göre kosinüs x kaçtır diyor. Açı x, açı 2x. Bakın bu normalde 11. sınıf konusu. Yani burada ben sinüs teoremi uygulayacağım. Fakat 12. sınıfın öğrendiğimiz bilgiyi de kullanacağım. O yüzden 12. sınıfta çıkma ihtimali yüksektir. Şöyle ki sinüs teoremi kenar 10 bölü kenarın gördüğü açının sinüsü. Sinüs 2x eşittir. Kenar 8 bölü kenarın gördüğü açının sinüsü sinüs x'e. Şimdi ne yapacağız hocam? Şöyle yapalım. Sinüs 2x'i yukarı götürdüm. Sin x burada kalsın. 8'i aşağıya indirdim. 10 bölü 8 eşittir. Sinüs 2x bölü x'e, ki sinüs 2x yarım açıdan şöyle yazılır. 2 çarpı sin x çarpı kosinüs x bölü paydamız burası sinüs x. Paydamız sinüs x eşittir 10 bölü 8'e. Devam edelim. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 5. Sinüs x'ler sadeleşti. Geriye sadece kosinüs x eşittir 5 bölü 8 kaldı ki zaten benden bunu istiyordu. Üçüncü sorumuzun cevabı da 5 bölü 8'dir. Biraz da denklem çözelim değil mi? Dördüncü sorumda sinüs 3x eşittir kosinüs 18 derece denkleminin 0-90 derece aralığındaki kökü en az kaç derecedir diyor. Denklem çözmek istiyorsanız sol taraf sinüs, sağ taraf kosinüs. Önce bu arkadaşı sinüse çeviriyorum. Birbirini 90'a tamamlayan sinüsler kosinüsler eşittir. Yani burası sinüs 72, 80, 90. 72 derecedir. Bu bir. Hocam sinüs denklemi şu şekilde çözülür. 1. 3x eşittir 72 derece artı 2k pi veya bir de 180'den çıkarıyorum. 180 eksi 72 3x eşittir. 180 eksi 72 artı 2k pi'dir. Mantık bu şekilde ilerliyor. Daha sonra eşitliğin her iki tarafını ben hem burada hem de burada 3'e bölersem 3x bölü 3'ten x eşittir 72 bölü 3, hemen amele bölmesi 2, 3, 6, 12, 4. Burası 24 derece artı, bakın pi yerine 180 yazdım. 180 bölü 3 60, 60 çarpı 180 bölü 3 60, 60 çarpı 2'den 120 derece çarpı k'dır.
Benden en küçük kökü istiyorsa bu aralıkta k yerine 0 verdim. Buradan gelecek en küçük kök 24 derece. Diğer tarafı da çözelim. 3x bölü 3'ten x eşittir. 180'den 72 çıkarttığımızda 108 derece gelir. 108'i gidip 3'e bölersem 3 çarpı 3 9, 18, 6, 12, 18. Buradan da 36 derece artı aynı şekilde 120 derece çarpı k gelir. En küçük kökü istiyor. K yerine 0 yazdım. Buradan gelecek kök 36 derece. En küçüğü 24 derece olduğu için dördüncü sorumuzun cevabı 24 derecedir diyoruz. Beşinci sorum lineer bir denklem var burada. Çünkü karşı taraf sayı. Sinüs x eksi kök 3 çarpı cos x eşittir kök 2 olduğuna göre x'in alabileceği en küçük pozitif tam sayı değeri kaçtır diyor bana. Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki kök 3'ü ben trigonometrik bir oranla yazmam gerekiyor. Ki tan yazsam sin bölü cos olur. Cos 30 kök 3 bölü 2 bu iki kök 2 gider. Güzel. Şöyle yazıyorum. Bakın şöyle yazıyorum. Buradaki kök 3 sayısını ben gidiyorum. Tanjant 60 derece diyorum. Bunu dediğimde işlem sinüs x eksi tanjant 60, yani kısaca sinüs 60 bölü kosinüs 60 çarpı yanında kosinüs x var eşittir kök 2'ye. Şöyle payda eşitlersem sinüs x çarpı kosinüs 60 eksi sinüs 60 çarpı kosinüs x bölü kos 60. Kos 60'ı çapraz diğer tarafa attım. Kök 2 çarpı kosinüs 60. Ki kos 60 da sin 30'du. Bu da 1 bölü 2 yapar. Cebe indirdim. Devam ediyorum. Ortada eksi var. Sin kos sin kos. Hocam burası sinüs x eksi 60 demektir. Eşittir kök 2 bölü 2'ye. Soruyorum. Nerede sinüs kök 2 bölü 2'dir? Bana vereceği cevap sinüs kök 2 bölü 2 olan yer tabii ki de sinüs 45 derecedir. Cebimize koydum. X'in alabileceği en küçük pozitif tam sayı değeri soruyor. O zaman benim çözümüm şöyle bulunur. Bakın şöyle bulunur. X eksi 60 derece eşittir 45 derece artı 2K pi veya x eksi 60 eşittir 180 eksi 45'ten 135 derece artı 2K pi'dir. Bizden en küçük pozitif değerini istiyor. Bulalım arkadaşlar. Eksi 60'ı diğer tarafa gönderdiğimde x eşittir 105 derece artı 2K pi veya eksi 60'ı gönderdim. X eşittir 195 derece artı 2K pi'dir. En küçüğünü benden istiyorsa k yerine 0 verdim buradan 105 derece. K yerine 0 verdim buradan 195 derece. 105 daha küçük. 5. sorumuz da bu şekilde 105 derece olarak bulunuyor. 6. sorum yine 11 ve 12'nin harmanlandığı bir soru. Temel seviye sorular zaten bunlar. Sinüs içinde parantez 2 ark kotanjant 1 bölü 2 ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şurayı bir kenara çektim. Bakın ben buraya gidip komple x dersem ne oluyor?
Demek ki hocam ark kotanjant 1 bölü 2 eşittir x'e. Ben burada fonksiyonun tersini alsam 1 bölü 2 dışarıya x içeriye girse demek ki kotanjant x eşittir 1 bölü 2 bulunuyor. Cebe indirdim. Bakın kotanjant x'imiz 1 bölü 2. Geldim buraya. Soru benden ne istiyormuş burada? Soru benden burada sinüs 2x istiyor. Sinüs 2x ne demek? 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x demek. Hocam kotanjant x'imiz 1 bölü 2 ise hemen üçgenimi çizdim. 90 derece x açısı 1 bölü 2 demek. Komşu bölü karşı. Benim hipotenüsüm 2'nin karesi 4 artı 1'in karesi 1'den kök 5 bulunur. Ve bizden soru sinüs 2x istiyordu. O da 2 çarpı sinüs x. X açısının sinüsü 1 bölü kök 5 çarpı kosinüs x. X açısının kosinüsü pardon. X açısının sinüsü 2 bölü kök 5. Yanlış olmasın, karşı bölü hipotenüs. Komşusu da 1 bölü kök 5. Soru zaten değişmeyecek. 2 çarpı 2'den 4 bölü kök 5 çarpı kök 5'ten de 5 geldi. Ve 6. sorumuz da bu şekilde 4 bölü 5 olarak bulunmuş oldu. 7. sorumuz x elemanıdır 0,2 pi kapalı aralık. Tanjant x eşittir 3 kotanjant x denkleminin kaç tane kökü vardır diyor. Bir tane tanjant x olsa soru çözülürdü. O zaman ben kotanjant x'e bakın şöyle yapıyorum. Tanjant x eşittir 3 bölü tanjant x yazıyorum. Yani kotanjant x demek 1 bölü tanjant x. İçler dışlar çarpım yaptığımda tanjant kare x eşittir 3'e. Her iki tarafın karekökünü aldım. Mutlak değer tanjant x eşittir kök 3'e. Bu bir. Başka. Bu dışarı iki şekilde çıkar. 1. Tanjant x eşittir kök 3. Bir de tanjant x eşittir eksi kök 3'tür. Hocam tanjant x nerede kök 3? Bana vereceğiniz cevap tabii ki de tanjant 60 derece. Tanjant x nerede eksi kök 3? Bu eksi dışarı çıkarttığımı düşünün. 60 ise eksi 60. O da 180 eksi 60'tan. Burası tanjant 120 derece. Peki çözüm nasıl yapılır hocam? Şöyle yapılır arkadaşlar. Tek bir çözümü vardır. Mesela bu denklemin çözümü. X eşittir 60 derece artı kp'dir. Veya buraya geldim. X eşittir 120 derece artı kp'dir. Bizden ne istiyordu? Kaç tane kökü vardır diye soruyordu. Bulalım. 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 Geldim buraya. Şöyle yaptım. Ben burada 0,2 pi aralığı değil mi? Ben burada k yerine 0 yaptığımda benim ilk köküm 60 derece. Ben burada k yerine 1 yazsam 180 artı 60'tan ikinci köküm 240 derece. Tamam. Devam ediyorum. 2 yazsam geçiyor. Ben burada k yerine 0 yazsam ilk köküm 120 derece. K yerine 1 yazsam 180, 280, 3, dördüncü köküm 300 derece. 180, 300, 180, 280, 300 doğrudur. Diğer kökler zaten 360'ı geçer. Toplamda benim 4 köküm vardır. Ve 7. sorumuzun cevabı 4 olarak bulunur. 8. sorumuzda fx eşittir 5 sinüs x eksi 12 cos x fonksiyonun alacağı en küçük değer kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar. Eğer bu iki açı farklı olsaydı, yani burası sin x, burası cos y. Ne yapardık? Değer kümesi sinüs eksi 1 ile artı 1 arasında değer alır. 5 ile genişletirim. Kosinüs eksi 1 artı 1 arasında değer alır. Eksi 12 ile genişletirim ve aynı yönde yatıp tarafa tarafa toplarım. Eğer bu iki açı farklı olsaydı, fakat eğer iki açı aynıysa, diyelim ki burayı max yapan burayı min yapacağı için demek ki farklı mantık işleyecek. O mantıkla şu formülle bulunur. En büyük değerim benim kök içinde sin x'in katsayısı olan 5'in karesi artı cos x'in katsayısı olan 12'nin karesinin kareköküdür. Bu max değerdir. Bakın bu max değer. Bu da 5, 12, 13 üçgeninden bana 13 cevabını verir. Alacağım minimum değer de eksi kök içinde aynı mantık. 5'in karesi artı 12'nin karesi olur. Ve bu da minimum değerini alır. O da eksi 13 cevabını bana verir ve 8. sorumuzun cevabı eksi 13 olarak bulunur. Ve 9. soruyla beraber dönüşümüne geçiyoruz. A noktası 1'e 4 noktasının B, A'ya B noktasına göre simetrisi 3'e 2 olduğuna göre A artı B kaçtır? Elimizde bizim bir nokta var ve bu noktanın başka bir noktaya göre simetrini almışım. Bakın elimizde bizim bir nokta var. A noktası 1'e 4, bir B noktasına göre simetrini almışım. Alıyorum simetrini. A'nın B'ye göre simetrini aldım. Yani ben bu A noktasını gittim buraya taşıdım. C yaptım. Şimdi hocam ben A'dan B'ye ne kadar gittiysem B'den de C'ye o kadar mı gittim? Evet. C noktası belli mi 3'e 2? Evet. O zaman benim B noktam bunların tam ortası oluyor. Bu da şöyle bulunur. Birinci bileşenler 1 artı 3, 1 artı 3 bölü 2 virgül. İkinci bileşenler 4 artı 2 bölü 2 yapar. Yani benim B noktam 4 bölü 2'den 2 virgül 6 bölü 2'den de 3 olur. Demek ki A noktası 2, B noktası 3. O da bana 2 artı 3'ten 5 cevabını verir. 9. sorumuzun cevabı bu şekilde 5 olarak bulunmuş olur. 10. sorumuzda bu sefer A 1'e 6 noktasının x eşittir 3 doğrusuna göre simetrisi. Simetri olan nokta. Korkacak bir şey yok. Yine noktanın bir doğruya, bakın noktanın doğruya göre simetrini almanızı istersem siyaha gireyim. Eksenlerimi çiziyorum. Y eksenim, x eksenim. Bir de x eşittir 3 doğrusunu çizeyim. X eşittir 3 doğrusu da şu olsun. Hiç sorun değil. X eşittir 3 doğrusu. Benim elimdeki nokta A noktası 1'e 6. Yani x'i 1, Y'si 6 olan nokta burası bakın. Aynı şekilde aynı mantıkla gidiyorum. Nedir mantığımız? Nasıl ki noktaya göre simetri aldığımda eşit uzaklığa gittim. Yine doğruya göre simetri aldığımda benim A noktam buradaysa buradan ben öyle bir uzağa gideceğim ki buradan da yine bu doğruya geldiğimde aynı görevi görecek. Aynı uzaklığa bir daha kopyalayacağım kendimi. Yani buraya geleceğim ve burası da A üssü noktası olacak. A noktası 1'e 6. Şimdi mantık şöyle istiyor. Bakın ben x eşittir 3 doğrusuna göre aldığımda benim sadece yatayda bir ilerlemem oldu. Yani benim x'im değişti ama benim y değerim değişmedi. Demek ki bu A üssünün ikinci bileşeni yine 6 olur. Peki hocam birinci bileşeni ne olur? Burası 1 birim ve buradan x eşittir 3'e kadar. Bakın 1'den 3'e kadar. Geriye kaç birim kaldı? 2 birim. Demek ki ben kaç birim ötelemişim? 2 birim. Buradan da tekrar ben 2 birimi ötelesem. Benim x bileşenim 2, 4, 5. Bir de burada 2, 2, 4. Bir de burada 5 oluyor. Demek ki A üssü noktası 5'e 6 bulunuyor ve 10. sorumuzun cevabı da bu şekilde 5'e 6 noktası olarak bulunmuş oluyor. Simetrisi budur. 11. sorumuz x artı 3y artı 5 eşittir 0 doğrusunun y eşittir x doğrusuna göre simetriği olan doğrunun denklemi nedir diyor bana. Arkadaşlar y eşittir x doğrusuna göre simetrini istiyorsa sizden yapmanız gereken şey y gördüğünüz yere x, x gördüğünüz yere y yazmak. Bu kadar. Bu birinci açıortay doğrusu zaten. Yani benim doğrum ne oluyor o zaman? X gördüğüm yere y yazdım. Artı 3 çarpı y gördüğüm yere x yazdım. Yani şunu yaptım ben. X y'yi bakın yx olarak değiştirmiş oldum. 3x artı 5 eşittir 0'a bitti. 11. sorumuzun cevabı 3x artı y artı 5 eşittir 0 olarak bulundu. Bu kadar arkadaşlar. 12'de zor bir soru yapıp noktalayalım. 12. sorumuz A noktası 2 kök 3'e 2 noktasının orijin etrafında pozitif yönde. Pozitif yön saat yönünün tersi. Yani benim elimde bir nokta var. Ben bu noktayı saat yönünün tersinde toplamda 60 derece çevireceğim. Bunu eksenlere çizip uzun uzun yapabilirsiniz. Veya bu 60 derece olabilir, 45 derece olabilir, 90 olabilir, 180 olabilir, hiç fark etmez. Hiçbirini ezberlemenize gerek yok. Sadece tek bir formüle ihtiyacınız var. Diyelim ki sizin A noktanız x virgül y olsun. Bakın 90, 180, 360 hepsini yapabilirsiniz bu mantıkla. O zaman siz dönüşüm uyguladığınızda sizin yeni noktanız, yani diyelim ki A üssü dönüşüm uygulanan olsun. Sizin birinci bileşeniniz x çarpı kosinüs, diyelim ki açı 60 olsun, alfa diyeyim. X çarpı kosinüs alfa eksi y çarpı sinüs alfa sizin yeni birinci bileşeniniz. Bir de x çarpı sinüs alfa artı y çarpı kosinüs alfa. Akılda kalması zor ama bu akılda kaldığı anda Tüm dönüşümleri neredeyse açısal olarak 90, 180, 270, 60, 45 fark etmez. Hepsini yapabiliyorsunuz. Kodlayalım kafamıza. Şimdi x ile başlıyorum. Birinci bileşen x zaten. Bunda sıkıntı yok. Sonra kosinüs alfa diyorum. Ama önce en başta eksi var. X kos alfa eksi y sin alfa sin alfa. Sonra x sin alfa artı y kos alfa. İkinci bileşen hep artı oluyor. X kos eksi y sin. X sin artı y kos. Sonra bunlar da yer değiştiriyor. İşaret de değişiyor. Her şey değişiyor burada. Peki bu soruyu indirgersek. 60 derece değiştiriyorum. Alfa dediğim 60 derece. X dediğim 2 kök 3 ve y dediğim 2. Bu denklemde yazdığında sorumun cevabı biter. A üssü x dediğim değer 2 kök 3 çarpı kosinüs alfa yani kosinüs 60 ki kosinüs 60 sinüs 30'a 1 bölü 2 eşittir. Eksi y dediğim değer 2 çarpı sinüs 60 o da kök 3 bölü 2'ye eşittir. Bu birinci bileşen oluyor. Virgül. X dediğim değer 2 kök 3 çarpı sinüs alfa yani sinüs 60 kök 3 bölü 2 artı y dediğim değer 2 çarpı kosinüs alfa kosinüs 60 1 bölü 2 eşittir. A üssü. Bulalım artık. İkiler gitti. Burada geriye kaldı kök 3 eksi 2'ler gitti. Geriye kaldı kök 3. Kök 3 eksi kök 3'ten 0 virgül. İkiler gitti. Kök 3 çarpı kök 3'ten 3 geldi. İkiler gitti, buradan 1 geldi. 3 artı 1'den de 4 oldu. Yani benim A üssü ötelenmiş olan noktam, döndürdüğüm nokta 0'a 4 oldu. Ve koordinatları toplamını istiyor bizden. 0 artı 4'ten de 4 cevabını bulurum. Ve 12. sorumuzun cevabı bu şekilde 4 olarak bulunmuş oluyor. Temel orta düzeyi bu şekilde bitirmiş olduk. Merak etmeyin, orta ileri ve yeni nesil beceri temelde daha fazla, daha zor soru yapacağım diyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. Eğer bu dediklerim olduysa beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.